Bugün dünyanın en büyük kozmetik markası olan L'Oreal Paris'in büyüleyici hikayesine dalıyoruz. Haydi gelin. Schueller pastane sahibi Parisli bir ailenin oğluydu. Kendisi kimya bölümünden birincilikle mezun olmasına rağmen yine de başkalarının emri altında çalışmaktan memnun değildi. Hayallerinin peşinden koştu ve aradığı fırsat kapısını çaldı. Bir kuaför zehirli maddeler içeren ve kafa derisini tahriş eden sentetik saç boyaları için Schueller'dan yardım istedi. Schueller bu sorunu çözmek için küçük bir evin mutfağını laboratuvara çevirdi. bin dokuz yüz yedi yılında sayısız denemesinin sonucu olarak L'Oreal adını verdiği bir saç boyası formülü geliştirdi. Kendi ürettiği bu saç boyalarını şişelere doldurarak her gün kuaförleri gezerek kuaförlere ürünlerini satıyordu. İşleri yolunda gitse de kadınların onun boyasına güvenmesi gerekiyordu. Dönemin Paris'teki en popüler dergilerinden ve bütün kuaförlerde olan dergilerinden birinde Kimyager adıyla kadınlara saç boyama teknikleriyle ilgili bilgiler vermeye başladı. İki yıl içinde biriktirdiği parayla L'Oreal, yani saçlar için zararsız boya şirketini kurdu. Markasının ünlenmesi için Paris'in en güzel yerinde bir saç boyama akademisi kurdu. Dünyanın dört bir yanından bu akademiye gelen kuaförler hem saç boyamanın inceliklerini öğreniyor hem de L'Oreal'i her yerde duyuruyorlardı. bin dokuz yüz yirmilerde L'Oreal artık Fransa sınırlarının dışına çıkarak tüm dünyaya ihraç edilmeye başladı. altmışlı yıllarda Brigitte Bardot'dan ilham alarak uzun saç trendiyle ürünlerini yenilediler. yetmişlerde ise L'Oreal evde saç boyama markasını piyasaya sürdü. L'Oreal için bir diğer dönüm noktası ise "Çünkü ben buna değerim" adlı sloganı oldu. bin dokuz yüz elli yedide Schueller vefat etti ve ardından dev bir imparatorluk bıraktı. Şirketin başına kızı Liliane geçti. Liliane, L'Oreal'in bünyesine onlarca büyük markayı katarak şirketi daha da büyüttü. Günümüzde genel merkezi Fransa'da bulunan yüz on altı yıllık tarihi ve seksen sekiz binden fazla çalışanıyla L'Oreal, kozmetik ve kişisel bakım sektörünün en sevilen markalarından olmaya devam ediyor. Her yıl Paris Moda Haftası'nda güzellik uzmanlığını sergiliyor ve herkese açık podyumunda güzelliği halka sunmaya devam ediyor. İşte bu kozmetik devi L'Oreal'in büyüleyici hikayesiydi. Bu hikayeyle ilgili sizler neler düşünüyorsunuz? Yorumlarda belirtmeyi unutmayın.